Çözülebilir granül kahve içtiğimizde vücudumuzda neler oluyor? Maalesef ki hiç iyi şeyler olmuyor. Airfryer konusunda şüphelerim var. Araştırılması gereken noktalar var. Maden suyuyla alakalı en çok dikkat edeceğimiz şey genellikle ağır yemeklerden sonra dur ben bir maden suyu içeyim. Bu çok yanlış bir şey. Hiç şu şekilde meyve gördünüz mü? Böyle çilek olur mu? Böyle kavun olur mu? Bunlar plastik kapsüllerde bu hale getiriyor ve en büyük sıkıntıyı söylemek istiyorum. Mavi gözlüyseniz, açık tenliyseniz, belli hastalıklara yatkınlık varsa ya da çok yeşil gözleriniz varsa zaten sütü sindirmede bir tık daha dezavantajlı gruplar arasındasınız diyebilirim. Çayı ben eğer çok geç saatlerde içersem, güneş battıktan sonra içersem maalesef ki diş macunlarında çok önemli bir maddedir. Triklosan vardır. Triklosan da hem hormon bozucudur, en başta da tiroidleri bozar. Özellikle buradan genç arkadaşlarımı uyarmak istiyorum. Çünkü çok ciddi tehlike altındasınız. Herkese merhaba. Ben beslenme ve diyet uzmanı Ersin Özdemir. Bugün Roza'nın kanalındayım ve sizlerle birlikte en çok merak ettiğiniz soruları buradan çekerek yanıtlamaya gayret edeceğim. Beni de ağırladıkları için çok çok mutluyum. Bakalım hangi sorular sorulmuş, bakalım ben de hangi konularda bilgilendirmeye gayret edeceğim. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Sizlerden gelen sorular. Çözülebilir granül kahve içtiğimizde vücudumuzda neler oluyor? Maalesef ki hiç iyi şeyler olmuyor. Öncelikle onu söylemek isterim. Bu popülerleşen sistem içerisinde işte kapsül kahveler ya da işte toz kahveler de gitgide yerini almaya başladı. Hatta ben bu konuda şöyle bir teorim de var. Özellikle biz çay ülkesiyiz. Yapılan birçok çalışmada 2000'li yıllara kadar çay kahveye göre daha önde giderken özellikle Z kuşağı ve genç arkadaşlarımın da tüketime dahil olmasıyla beraber daha çok kahve reklamlarını billboardlarda sağda solda görmeye başladınız. Çözünebilir kahvelere lütfen ve lütfen dikkat edin. Bakın bir tanesi şöyle benim karşımda, yanımda sizlere göstermek istiyorum. Bu kahveler öncelikle plastik kaplar içerisinde muhafaza edilir ve bu plastik kaplarda yapılan araştırmalarda en başta BPA geçişleri, hormon bozucular bulunabiliyor. Peki bunlar bize ne yapabilir? Bunlar bize en başta kilo verme konusunda zorluk yaratır. Adet düzensizlikleri yaratır. Özellikle kadın bireylerde adet düzensizlikleri yaratabilir. Östrojen veya testosteron hormonu dengesizlikleri yaratabilir ve vücudumuza maalesef ki ağır metal verebilir. Şöyle kapsül kahveleri de elimde gördüğünüz gibi şu kapak kısımları alüminyum doludur ve makinenin, cihazın bunu patlatması ya da içine enjekte olmasıyla beraber alüminyum da alabilirsiniz. O yüzden ben bunları önermiyorum. Bunun yerine kavrulmamış ya da az kavrulmuş Türk kahvesinden, filtre kahveden vazgeçmemenizi öneririm. Evet, devam edelim. Merak edilen sorulardan bakalım hangisi geldi? Çok güzel bir soru. Çay içmenin saati var mı? Tam ben çaycıyımdır çünkü.
Çay içmenin tabii ki saati var. Çay içerken şunlara dikkat edeceğiz. Birinci olarak yemeklerle beraber, özellikle siyah çay çerçevesinde anlatmak istiyorum. Yemeklerle beraber siyah çay tüketimi yapmayacağız. Çünkü ben yumurtayı, zeytini, peyniri yerken aynı anda siyah çay içersem birinci olarak mide asidimi bozmuş olurum ve sindirimi zorlaştırmış olurum. İkinci olarak da demir ve B12 emilimini, özellikle de demir emilimini olumsuzlaştırmış olurum. Türkiye'de zaten özellikle kadın bireylerimizde yeterince demir eksikliği varken bir de yemeklerle beraber siyah çay veya herhangi bir çay içmemeyi öneriyorum. Bir diğer konu da gün boyunca uyaranlara çok fazla maruz kalıyoruz. Yani şu an burada da olduğu gibi ışıklar, akşam lambaları, telefonlar, Wi-Fi'ler. Bir de çayı ben eğer çok geç saatlerde içersem, güneş battıktan sonra içersem maalesef ki içindeki kafein ve teinden de kaynaklı olarak uyku düzenimizi bozacaktır. Ben daha çok sabah kahvaltılarında yeşil çay olabilir, kuşburnu olabilir, ıhlamur olabilir. Akşam da günün yorgunluğunu atmak, daha bizi sakinleştirmek ve uykuya doğru hazırlamak için Alman papatyası, melisa, lavanta, ada çaylarını öneriyorum. Çay bizim kültürümüzün çok büyük bir ögesi. O nedenle de yemekten 1,5-2 saat sonra ya da 5 çayı dediğimiz zamanlarda keyif için, buluşmalar için, sevgi için, paylaşmak için tüketilebilir. Evet, diğer sorumuza geçelim çayı da yanıtladıktan sonra. Sağlıklı beslenmeye rağmen mantar şikayetleriyle doktora başvuranların sayısı arttı. Bunun sebebi nedir? Evet, bazen danışanlarımdan çok fazla soru alıyorum. Ben çoğunlukla sebze ağırlıklı besleniyorum, kaliteli protein yiyorum. Neden mantar sorunları yaşıyorum? Çünkü bizi etkileyen şeyler sadece beslenme değildir. Bu tarz durumlarda şunlara dikkat edilmesi lazım. Evde plastiklerle ne kadar maruziyetiniz var? Evde ahşap tahtalarla ne kadar maruziyetiniz var? Bunlara çok çok dikkat edilmesi gerekiyor. Özellikle çok teşekkür ederim. Eğer ki ben evimde kimyasal şampuanları kullanıyorsam bunlarda dimetikon vardır ve dimetikon ciddi anlamda bizim için bir sağlık bozucudur. Eğer ben diş macunlarını kullanıyorsam bunlarda flor ve klor vardır. Flor ve klor benim iyotumu bağlar. 7A grubunda halojenlerdir. Bunlar da yaratabilir ve bunlara karşı dikkatli olmamız lazım. Bu kimyasal ve bol bol reklamı yapılan diş macunlarında çok önemli bir maddedir. Triklosan vardır. Triklosan da hem hormon bozucudur. En başta da tiroidleri bozar. Tiroid hastalıklarına Hashimoto'ya sebebiyet verebilir. Hem de endokrin sistemimize olumsuz etkiler yapabilir. Şöyle diş macunlarından bahsediyorum. O yüzden bunların daha böyle bitkisel, daha florür, klorür, triklosan içermeyenleri bizim için çok önemli. Diğer sebepler ne olabilir? En büyük sebeplerden bir tanesi mutfaklarda plastik doğrama tahtaları ve ahşap tahtaların kullanılması. Ben plastik doğrama tahtası üzerinde salata doğradıkça, et doğradıkça ondaki bıçak darbesiyle beraber plastiklere de mantarlar, küfler ve bakteriler yerleşmiş oluyor. Çoğu zaman ben plastik değil de ahşap tercih ediyorum diyenler olabiliyor. Ahşaplar da bu anlamda çok sağlıklı değildir. Çünkü ahşaplar da nem çekme özelliği olduğu için Özellikle mantar enfeksiyonlarda baş sorumlulardan bir tanesidir. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Peki ne kullanalım mutfak malzemelerinde? Olabildiğince cam malzemeler, cam doğrama olarak kullanabilirsiniz. Ve tahta kullanıyorsanız bile haftalık bir kere sirke ve karbonat. Bunları köpürtüyorsunuz. Bunlarla yıkamanız lazım. Bulaşık makinesine atmıyorsunuz. Tencereye atıp da kaynatmıyorsunuz fokur fokur. Bunlar tam tersine olumsuz etkiler gösterebilir. Diğer sorumuza geçelim. Bu güzel sorular için de çok çok teşekkür ediyorum. Maden suyu dost mu düşman mı? Hangisinin olduğuna çok bağlı. Maden suyu dost mu düşman mı sorusuna yanıt vermek istersek, maden suyu hakiki maden suyuysa benim için bir dost. Eğer ki sodaysa benim için bir düşman, bir sinsi de olabilir benim açımdan. Şimdi Türkiye'de karıştırılan bir kavram maden suyu mu soda mı? Benim için faydalı olan, benim için bana fayda sağlayan maden suyudur. Maden suyu doğal kaynaklarda, yağmur suları, yeraltı kaynaklarından elde edilir. Soda ise maalesef ki endüstri markaları da çok ciddi soda markaları da çıkartmaya başladı. Soda ise kuyu suyuna, musluk suyuna karbondioksit basılmasıyla elde edilen zararlı bir şeyden başka değildir. Bu yüzden bu markaları iyi araştırmak lazım. Marka vermeyerek size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Piyasadaki maden sularından sadece bir tanesinde silikat ismini verdiğimiz bir madde bulunur. Ve silikat bizim vücudumuzda alüminyum, civa, arsenik, kadmiyum gibi ağır metalleri bağlayıp vücuttan atma özelliğine sahiptir. Çoğu danışanımda civa seviyesi 14-15 olan danışanlarım düzenli verdiğim maden suyu tarifiyle civa seviyelerini 2'lere 1'lere kadar düşürüyorlar. Peki maden suyunu ne zaman içmem lazım? Her öğünde mi içmem lazım? Günde ne kadar içmem lazım? Maden suyuyla alakalı en çok dikkat edeceğimiz şey genellikle ağır yemeklerden sonra dur ben bir maden suyu içeyim. Bu çok yanlış bir şey. Benim yemek yedikçe, çiğneme fonksiyonu yaptıkça midemde mide asidi salgılanmaya başlar. Hidroklorik asit. Ben eğer ki aynı anda maden suyu verirsem mideme, maden suyu da alkali olduğu için asidi ve bazı çarpıştırmış olurum ve mide asidimi bozmuş olurum. O yüzden maden suyunu yemeklerden 2 saat sonra tüketmeniz çok çok iyi olur. Ya yemeklerden yarım saat, 1 saat öncesine kadar da tüketebilirsiniz. Ya da yemeklerden 2 saat olmak koşuluyla tüketebilirsiniz. Günde 2 adet içerisine kaya tuzu koyarsanız, limon koyarsanız, sirke koyarsanız da harika olabilir. Diğer sorumuza başlayalım. Aç karnına içilen limon suyunun faydası var mı? Limon suyunun faydası var mı? Limon en bereketli meyve ailelerinden bir tanesi, turunçgil ailelerinden bir tanesi. Tabii ki faydası var. O faydalarından bahsedeyim. Yalnız dipnot söylemek istiyorum. Eğer mide hassasiyeti varsa, SIBO varsa, reflü varsa, gastrit varsa bu tarz bireyleri limonlu su rahatsız edebilir. Eğer bu tarz durumlarınız yoksa limonlu su öneriyorum. Neden öneriyorum? Genelde böyle zayıflamayla falan bağdaştırılır ama tek etkisi zayıflama da değil. Limonlu su bir kere C vitamindir. Toksin atılımına ve toksin temizlenmesine yardımcı olur.
Bugünkü günlük hayatımızda çok fazla asitleşiyoruz. Yani tükettiğim peynirden, gazlı içecekten, et ürünlerinden, unlu mamullerden sürekli vücuduma bir asit yükü geliyor. O asit yükünü tamponlamak açısından da limonlu su çok başarılıdır. Ve aynı zamanda limonlu suyun konsantresi de normal suya göre daha canlı, daha alkali hale geldiği için mideyi terk etme süresi uzar. Mideyi terk etme süresini uzadığı için de hem tokluk hissi verir hem de açlık ve tokluk sinyallerinin daha doğru zamanda yerleşmesini sağlar. Unutmayın ki açlık sinyalleri ve tokluk sinyalleri vücudumuzda aynı bölgeden salgılanır. Ben eğer vücudumu çok fazla susuz bırakırsam maalesef ki vücudum susuzluk sinyali vermek yerine size açlık sinyali verebilir. Sık sık yemelerin de en büyük sebebi doğru su eksikliğidir. Doğru zamanda içilen suların eksikliğidir. Bu şekilde söyleyebilirim. Herhangi bir önleminiz, herhangi bir arızanız yoksa bu anlamda limonlu su ben de tercih ediyorum. Diğer soruya geçelim. Bu çok önemli bir soru bizim açımızdan. Kalsiyum almak için süt tüketiyoruz. Doğru mu yapıyoruz? Evet, burada detaylı yanıtlanması gereken bir soru. Şimdi yıllarca annelerimize, evlatlarımıza kalsiyum kaynağı süt, kalsiyum kaynağı süt olarak aksettirildi. Maalesef ki bu da endüstrinin koca bir oyunuydu. Bir kalsiyum kaynağının benim vücudumda faydalı olabilmesi için ve emilebilmesi için 1 gram kalsiyuma karşılık 1 gram fosfor olması lazım. Kalsiyum ve fosfor oranının dengeli olması lazım. Şu anki günümüz fabrikasyon özellikle UHT süt gruplarında maalesef ki kalsiyum ve fosfor oranı 2'ye 1. 2 gram kalsiyum varsa 1 gram fosfor var ve bu dengesizlik de maalesef ki kalsiyumun emilmesinden ziyade kalsiyum atılımına, vücudun kalsiyum kaybetmesine sebebiyet veriyor. Gerçek kalsiyum kaynakları şunlardır: tahin, susam, roka, yeşil yapraklı her türlü sebze, özellikle de çiğ ve kavrulmamış tahin en güzel kalsiyum kaynağıdır. Peki süt konusunu kapatmadan şunları da konuşmak lazım. Bugünkü sütler, UHT sütler ne kadar şifa, ne kadar zehir. Biraz bunları konuşmak lazım. Şimdi burada bizi izleyenlere bir hayal kurdurmak istiyorum. Gözlerimizi kapatalım. Bir inekle bir insanın aynı anda doğum yaptığını düşünelim. 5 ay sonra veya 6 ay sonra insan yavrusu ne kadar büyüyor, inek yavrusu ne kadar büyüyor? Çok daha fazla büyüyor bize göre. Çünkü ineğin hormonları kendi yavrusunu hızlı hızlı büyütmek içindir. Ve bu hormonlar bize çok fazla gelir, çok ağır gelir, kanserleşme bile yapabilir. Bu bir. İkincisi, bugünkü inekcağızlar kötü fabrika koşullarında maalesef ki hastalanmasınlar, bol bol süt versinler diye bol bol antibiyotiklere maruz bırakılıyor ve sütü süt olarak içtiğim zaman o antibiyotikleri de içmiş oluyorum. Bir üçüncüsü, biz insanoğlu olarak 2-2,5 yaşından sonra sütü sindiren enzimi salgılatmamız azalıyor. Yani doğa bize diyor ki 2 yaşına, 2,5 yaşına kadar anneni em, sonra da hiçbir varlığın sütünü içme. Çünkü sütü sindiren enzimlerimiz ciddi anlamda azalıyor. Mavi gözlüyseniz, açık tenliyseniz, belli hastalıklara yatkınlık varsa ya da çok yeşil gözleriniz varsa zaten sütü sindirmede bir tık daha dezavantajlı Gruplar arasındasınız diyebilirim. Sütü sindirme enzimlerimiz 2-2,5 yaşından sonra azalıyor. O zaman benim ineğin sütünü içmem de bende hazımsızlık, şişkinlik yapabiliyor. Bir de günümüz sütleriyle alakalı ayrıca bir şey anlatmak istiyorum. Bu kutu sütlerde özellikle son güncel verilerde kapağı çeviriyorsunuz, çıt diye bir ses çıkıyor. O çıt diye ses çıkma konusunda maalesef ki binlerce mikroplastik sütün içine girmeye başlıyor. Finlandiya'da yapılan bir araştırmada özellikle kutu süt, o çıt diye sesinin açılan kutu sütlerde içen annelerin ve gebelerin çocuklarında %83'e kadar daha fazla düşük riski saptanmış. Bakın %83'ten bahsediyorum. Mavi kapaklar ve kırmızı kapaklar piyasaya sürüldü. Anneler o çıt diye sesini çıkarttıkça baktılar ki sütün içinde pembe, kırmızı, mavi renkler var. Bir süre sonra şikayetler olunca o kapakları da beyaza çevirdiler. Hiçbir hazır sütü önermiyorum. Güzel köylümüzden, kasabalımızdan sütü alıp da evde ev yapımı yoğurt, cacık, ayran, kefir yaparsanız şifadır. Hazır sütlerden uzak durun. Bir beslenme uzmanı olarak söylüyorum. Kafeinsiz kahve içmek daha mı faydalı? Şimdi burada hangi kahve ve hangi yollarla elde edilmiş bunu konuşmamız lazım. Bir kere kafein nedir? Kafein beni uyaran, uyku reseptörlerinin arasına blokaj koyan, beni uyaran, metabolizmayı hızlandıran bir madde. Kafeinin en büyük dezavantajı şu, vücutta öyle glikoz gibi ya da proteinler gibi kısa sürede metabolize olmuyor. Kafein kan dolaşımında 6 ila 8 saate kadar kalabiliyor. Ve özellikle benim taşikardim varsa, kalp rahatsızlıklarım varsa, aritmim varsa kafeine karşı dikkat etmemiz gerekebilir ve kafeinsiz kahve de zaten bu noktada gündem olmaya başladı. Ama şimdi ben sağlığıma dikkat ediyorum, illa kafeinsiz içiyorum gibi bir şeyler de olmaya başladı. Burada dikkat edilmesi gerekiyor. Neye dikkat edeceğiz? Kafeini arındırmak için iki yöntem kullanılır temelde. Bir tanesi su ve karbondioksit yöntemi. Bu benim için faydalıdır. Bir zararı yoktur. Eğer ki su ve karbondioksitle kafeininiz ayrıldıysa bir sıkıntı yok. Bir diğeri metilen klorür yöntemi kafeini ayırmak için. Metilen klorür ciddi anlamda kanserojen bir maddedir. Eğer sizin kafeinsiz diye alıyorum dediğiniz kahve kafeinden ayırmak için metilen klorür yöntemi kullanıldıysa kahveden çok kanserojen bir madde içtiğinizi söyleyebilirim. Bunu nasıl anlayacaksınız? Kahve zincirlerinden ya da kahveyi temin ettiğiniz yerlerden belge görebilir miyim? Kafein hangi yöntemle ayrıldı? Ya da barista eğer hakimse konuya kafeini hangi yöntemle ayırdınız? Metilen klorür mü veya karbondioksit yöntemi, su ve karbondioksit mi? Ya da hiç siz seçenek sunmayın, bırakın kendisi söylesin. Konuya ne kadar hakim olduğunu da anlayabilirsiniz. Airfryer kullanım sıklığı arttı. Airfryer'lar zararlı mı? Benim de <laughs> sayfamda bayağı bir gündem olan ve anlatmaktan çok hoşlandığım bir konu. Şimdi şunu söylemek istiyorum öncelikle. Airfry son zamanlarda artık insanlar birbirlerine Airfry almadın mı hala, olur mu alsana ya da birbirlerini ötekileştirme olarak bile konuşulmaya başladı. Ben şunu söylemek isterim.
Dikkat etmek lazım. Ben bir beslenme uzmanı olarak airfryer konusunda şüphelerim var. Araştırılması gereken noktalar var. O yüzden ben çok fazla önermiyorum. Neden? Birinci olarak gıdalarınıza iyonize radyasyon yayar. Gıdalarınızdaki bu radyasyonla birlikte ciddi anlamda vücudunuza proton yükü getirirsiniz ve zararlı olabilir. İkinci olarak da airfryer'daki temel mantık nedir? Az yağ kullanayım ve zamandan tasarruf etmesi. Bizim sağlıklı yağlarla bir sorunumuzun olmaması lazım. Zeytinyağı, tereyağı, kuyruk yağı, iç yağ, bunları bol bol kullanmamız lazım. Benim vücudumun %60'a %70'e yakını sudan oluşuyor. Geri kalan büyük bir oranda yağlardan oluşuyor. İstediğiniz kiloda olabilirsiniz. Ve yağlar özellikle hücre çeperleri, fosfolipitler, kolesterol değerleri, bunlar yaşamımızın temel taşları. Beynimin yaklaşık %70'i yağdan oluşuyor. Ben neden yağ kısıtlamasına gideyim? Ve airfryer'lardaki temel mantık da düşük yağ kullan mantığına geliyor. Ben önermiyorum. Ama şimdi izleyenlerimizden ben evime aldım, peki şimdi ne yapabilirim derseniz de bir kere kullanım sıklığını azaltın. İkinci olarak da yapılan birçok çalışmada airfryer'in yaydığı o negatif iyonize radyasyonu emmek için kuru soğan, dereotu, maydanoz. Bu üçlüye dikkat edin. Bu üçlüyü bol bol kullanın ve ağırlıklı olarak da sebze yemeklerini yapmanızı öneririm airfryer konusunda. Kuru soğan, dereotu, maydanoza da her yemeğinizde ağırlık vermeye gayret edin. Bir de tabii bütçeye göre fiyatlandırmaları var. Çoğu airfryer'in de içerisinde maalesef ki teflon parçacıkları, plastik parçacıkları var. En azından alacağınız airfryer alacaksanız da ya da aldıysanız da içerisinde tamamen çelik olması, teflon kalıntısı barındırmaması, plastik kalıntısı barındırmamasına dikkat edebilirsiniz. Ben temkinli olması taraftarıyım. 20 yıl sonra, 30 yıl sonra torunlarımızı severken airfryer'ların zararlarını torunlarımız konuşuyor olabilir diyelim. Evet, diğer sorumuza geçelim. Akşam 8'den sonra yemek gerçekten kilo aldırır mı? Şimdi burada şöyle, tam benim konu aslında. Ne yediğimize bağlı, neden akşam 8'den sonra yediğimize bağlı. Burada ve çeşitlere bağlı. Şimdi temel mantık şuradan geliyor. Ben bir insan olarak ve hayvanlar da öyle, bitkiler de öyle, sirkadiyen ritme göre yaşarız. Atalarımızı düşünün, ilkel yaşamı düşünün. Sabah gün ışığıyla beraber mağaradan çık, hayvan peşinde koş, avlan, avcılık yap. Akşam karanlıkla birlikte mağaraya çekil, yemek yok, su yok, içmek yok. Ertesi gün tekrar dışarı çıkmak için bekliyorsun. Onlarla, atalarımızla ve büyüklerimizle aynı genleri taşıyoruz. Benim sindirim enzimlerim güneşe odaklı çalışır. Güneş varsa sindirim enzimlerim çok daha yoğun, çok daha güzel çalışır. Güneş batarsa benim de sindirim enzimlerim ciddi anlamda batıyor. O nedenle akşam 8'den sonra 9'dan sonra yemek yemekler evet kilo almanın en büyük sebebidir. Ama iş dünyasındasınızdır, yoğun çalışıyorsunuzdur, fırsat bulamıyorsunuzdur. En azından sindirimi kolay, daha böyle çorbayla, daha böyle ev yapımı yoğurtla, bu tarz sindirimi kolay gıdalardan faydalanmanızı öneririm. Unutmayın ki sabah yediğiniz elma size şifa olurken, çok daha rahat sindirebilirken gece yediğiniz elma size karaciğer yağlanması yapabilir. Bu çok önemli bir bilgidir. Sirkadiyen yaşamak çok önemli.
Benim de bütün sindirim enzimlerim ve bütün metabolizmam güneşe odaklı. Güneş varsa yiyeceksin, güneş battıysa yemeği keseceksin. Mümkün mertebe bu çerçevede olmak çok çok daha iyi olabilir. Eğer ben güneş battıktan sonra yersem, hele ki hamur işleri, hele ki tahıl bazlı ve pizzadır, işte hamur işleridir, fast food gıdalardır yersem zamanla dönüşümü zor olan bir yola girmiş olabilirim. O şekilde söyleyebilirim. Evet, diğer sorumuza geçelim. Kahvaltı yerine smoothie tüketebilir miyiz? Kilo vermede etkili mi? Şimdi aslında kahvaltı, ben kahvaltıyı danışanlarıma hep şu şekilde söylerim. Kahvaltıyı bir prens gibi, bir prenses gibi, bir kral gibi, bir kraliçe gibi yemek lazım. Çünkü güne başlıyorsun, gereken sağlıklı yağları, proteinleri en güzel şekilde vücuduma vermem lazım ki vücudum onu güneşle birlikte ve sindirim enzimleriyle birlikte işlemeye devam etsin. Ama acelem var ya da o gün kahvaltı yemek istemedim. Smoothie tabii ki yapılabilir. Burada smoothie'nin içine ne konulduğu da çok önemli. Çoğu zaman mevsim dışı sebzeler görüyorum ya da çoğu zaman sadece sebze suyu görüyorum. Bu sefer protein eksik kalıyor, sağlıklı yağ eksik kalıyor, baharat eksik kalıyor. Benim en büyük kuralım mevsim sebzeleri tüketimi. Şu an yaz sebzeleri olabilir, yaz meyveleri olabilir ve mutlaka smoothie'niz blenderınızdan çıktıktan sonra çörek otu, keten tohumu, chia tohumu ve sumak. Bu saydıklarım antioksidan kapasitesi en yüksek, metabolizmaya en çok destek olan baharatlardır. Bunlarla birlikte ve içerisine bir yemek kaşığı, 2 yemek kaşığı zeytinyağı ya da tereyağı koyarsanız hem protein, hem baharat, hem sağlıklı yağ, hem de lifi de bir araya getirmiş olursunuz. Kahvaltı yerine tüketilebilir ama haftanın 7 günde değil. Haftada bir gün, 2 gün klasik kahvaltıdan sıkılırsınız ya da o gün böyle bir işiniz vardır, yoğunluğunuz vardır. O zamanlarda olabilir diyelim. Margarinin zararlarını hepimiz biliyoruz. Yağı kısıtlamaya çalışıyoruz. Ancak hangi yağı tüketmemiz lazım? Harika bir soru. Çok teşekkür ederim. Bakın burada margarinimiz de burada var. Margarinler ciddi anlamda trans yağ içerir. Ciddi anlamda kalp ve damar hastalığı sebebidir. Bunun yanı sıra günümüz ayçiçek yağları ve mısır yağları. Bundan belki 100 yıl önceki ayçiçek yağını ve mısır yağını konuşuyor olsak daha saf, daha mantıklı olabildiklerini söyleyebilirdim ama günümüz ayçiçek ve mısır yağları da çok ciddi riskler içeriyor. Neden? Birinci olarak bu ayçiçekler ve mısırlar, özellikle de mısırlar GDO'ludur. Genetiği değiştirilmiştir. İkinci olarak da bu yağlarda marketlerde şatafatlı durması için, parlak durması için, albeni yaratması için ağartıcı kostik katılıyor. Kostik bir petrol türevi üründür ve özellikle bağırsak kanseri yapar. Bugün mısır yağı tüketen insanlara, mısır yağına ve ayçiçek yağına ağırlık veren insanlara bakın. Yüzleri solgun, sürekli sivilce çıkartan, sürekli deri hastalıkları yaşayan veya karaciğer yağlanması yaşayan insanlardır. Kuyruk yağından, tereyağından, zeytinyağından vazgeçmeyin. Bu ürünleri üreten insanlarımıza da destek olmaya, onlardan alım yapmaya devam edin diyelim. Diğer sorumuza geçelim. Tükettiğimiz besinler dışında bizi hasta eden şeyler neler?
Çok güzel bir soru gerçekten. Sadece gıdalar değil çünkü tükettiğimiz besinler dışında bizi hasta eden birçok şey var. Bunların başında evde kullandığımız ürünler var. Neleri kastediyorum? Çamaşır suları, deterjanlar, bulaşık temizleyiciler, bulaşık makinesine attığımız temizleyiciler, deterjanlar, o tursiller ve bunun yanı sıra reklamı bol yapılan diş macunları, reklamı bol yapılan şampuanlar. Bunların hepsi bize gol atmayı, bizi hasta etmeye davetiye çıkartıyor. Hatta ve hatta, hatta ve hatta günümüz cicili bicili mobilyaları, cicili bicili halıları, bunlar da bizleri alerjik reaksiyonları arttırır, bizi hasta etmeye devam eder. Çamaşır suları, yapılan birçok çalışmada bir dışarıdaki hava ortamının evdeki hava ortamına göre 77 kat daha temiz olduğu ortaya çıkartılmış. Hani evlerimizi temizliyoruz, temizliyoruz, çitiliyoruz, temiz hava olsun, temiz kalsın diye. Oysa ki evlerimizi 77 kat daha fazla kirletiyoruz. Dışarıdaki o hava ev havasına göre 77 kat daha temiz olduğu ortaya çıkmış. Neden bu kadar kirleniyoruz? Çünkü bu kimyasallardan kaynaklı bu kadar kirleniyoruz. Cicili bicili halılarda, cicili bicili mobilyalarda kurşun vardır, alüminyum vardır, kurşun vardır ve özellikle alerjik reaksiyonları olan bireylere benim ilk dediğim şey yatak odandan lütfen hemen kaldır halıları. Bunlara da dikkat etmek lazım. Olabildiğince yün, olabildiğince keçi yünü, koyun yünü bunlardan vazgeçmemek gerekiyor. Bunlar da bizi gıdalar dışında rahatsız eden şeyler ve tabii ki en önemlisi, bunu konuşmadan olmaz, Wi-Fi'ler. Çok ciddi anlamda gelecek yıllarda bunların zararlarını daha da konuşuyor olacağız. 3G, 4G, 5G, yarın öbür gün 8G'leri, 10G'leri konuşacağız. Bunların G'leri ve katları arttıkça beynimize ve bedenimize yaptığı zararlar da artacaktır. Ben evimde özellikle akşam 8'den 9'dan sonra telefon, tablet kullanacaksam gece ışık moduna, gece moduna ya da mavi ışık filtresini alıyorum ve akşam bütün ev halkının internetle işi bittikten sonra mutlaka Wi-Fi'yi kapatıyorum. 5-10 yıla kalmaz bu Wi-Fi'lerin bize ne kadar zarar verdiğini çok daha fazla konuşuyor olacağız diyelim. Bunlar da besinler dışında bize zarar veren unsurlar ve mutfak gereçlerinden teflon tavalar da çok ciddi sıkıntılıdır. Bunu da benden duymanızı isterim. Evet, sorularımız da yavaş yavaş azalıyor. Diğer soruya gelelim. Yaz aylarında dondurma tüketimi nasıl olmalı? Dondurma hasta eder mi? Tükettiğimiz dondurmaya bağlı. Aslında şunu şöyle sormak lazım. Hangi dondurmayı tüketiyorum? Hangi dondurmadan bahsediyorum? Bunları sormamız lazım. Dondurmalar eğer ev yapımıysa, eğer kaliteli bir yerdense, mesela çok geçmiş olsun Maraş ilimizde ve 11 çevre ilde olan depremde herkese tekrar geçmiş olsun diliyorum. Maraş dondurma memleketi. Keçi sütüyle, koyun sütüyle, katkı maddesi katmadan ama bugünkü endüstri dondurmalarından kesinlikle uzak durmanız lazım. Çünkü içerisinde patlayıcı vardır. Sodyum nitrat olarak da geçer zaten içerisinde. Yazın dondurma tüketebilirsiniz. Çok aşırıya kaçmazsanız, akşam saatlerinde yemezseniz, serin havalarda yemezseniz hasta olmazsınız. Evet.
Onlarca insanın almak için sıraya girdiği bubble tea zararları nelerdir? Kendisi de zaten burada karşımda, bol bol size zararlarını anlatacağım şöyle. Şu şekilde de gösterebiliriz bubble tea'leri. Şimdi bu bubble tea'ler, özellikle buradan genç arkadaşlarımı uyarmak istiyorum. Çünkü çok ciddi tehlike altındasınız. Aslında en güncel sorumuz gerçekten. Bu bubble tea'lerin yapım aşamasında özellikle en baştaki ana malzeme tapyoka nişastasıdır. Peki tapyoka nişastası nedir? 1980'lerde, 1970'lerde özellikle Tayvan'da elde edilmeye başlayan bir nişasta. Peki bu nişastanın özelliği nedir? Tapyoka nişastasının özelliği renksiz, kokusuz, tatsız ve proteinsiz. Lif oranı da çok düşük. 100 gramında 1-2 gram lif ya var ya yok. Bakın tekrar altını çiziyorum. Renksiz, kokusuz ve tatsız. Peki nasıl oluyor da bu ürün bu kadar renkli, kokulu ve tatlı hale geliyor? Ben de sizlere bu soruyu sormak istiyorum. Bakın şu görmüş olduğunuz sözde meyve diye aksedilen şeyler tamamen kimyasaldır. Bunların içerisinde bu hale gelmesi için aroma verici, şeker surupları, renklendiriciler, kıvam arttırıcılar ve raf ömrü uzatıcıları vardır. Kesinlikle bunlardan uzak durulması lazım. Bunlar en başta mide ve bağırsaklarda hazmı zorlar. Hiçbir şekilde meyve gördünüz mü? Şu şekilde işte kavunlu bubble tea, çilekli bubble tea, işte ananaslı bubble tea. Böyle çilek olur mu? Böyle kavun olur mu? Bunlar plastik kapsüllerde bu hale getiriyor ve en büyük sıkıntıyı söylemek istiyorum. Bu ürünlerde aroma verici kullanılıyor. Çilekli diye aldığınız, ananaslı diye aldığınız, kavunlu diye aldığınız şeylerde kavunun K'si yok, çileğin Ç'si yok. Bunlar aroma vericiler konuluyor. Peki aroma verici nedir? Ben çilek tadı istiyorsam, kavun tadı istiyorsam kimya ortamında, endüstri ortamında onun aroma verici, onun yapay şekilde, sentetik şekilde elde edilmesi. O yüzden ben bunları önermiyorum. Bunlar yerine soğuk yeşil çay olabilir, bol maden suyu olabilir, kaya tuzu, sirkeli maden suları olabilir, ev yapımı dondurmalar olabilir. Normal çayınızı soğutup içebilirsiniz. Meyve çayları olabilir. Güzel maden suyunuza meyvenizi ekleyin. Meyve çayları olabilir. Özellikle genç arkadaşlarımı bu ürünler konusunda uyarıyorum. Çünkü kuyruk oluyorsunuz bunlara para vermek için. Yazık ediyorsunuz kendinize diyelim. Bunlardan uzak durun diyorum. Bugün ben beslenme ve diyet uzmanı Ersin Özdemir olarak sizlerden gelen en çok merak edilen soruları sıfırlamış olduk. Yine inşallah buluşacağımızı düşünüyorum. Roza ailesine beni konuk ettikleri için, söz hakkı verdikleri için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek üzere diliyorum. Sağlıkla kalın, şifayla kalın, bilinçle kalın. Bilincimize ihtiyacımız var. Ve Tırtıl'ın hikayesini unutmayın. Tırtıl'ın hikayesiyle bitirmek isterim. Tırtıl yaşamının son evrelerine doğru geldiği zaman kilo almaya başlar. Çok ciddi anlamda hareket edememeye başlar. Saldırgan bir şekilde önüne ne gelirse onu bunu yemeye başlar ve artık der ki ben hareket bile edemiyorum, ölmem lazım, yaşama son vermem lazım. Başından başlayarak koza örmeye başlar tırtıl ve bütün vücudunu koza haline getirir ölümünü netleştirmek adına ve tırtılın vücudunda hayalci hücreler oluşmaya başlar. Hayalci hücreler, bağışıklık sistemi hayalci hücrelere saldırmaya başlar. Bunlara Wilkalingler de diyoruz biz bunlara.
Bağışıklık sistemi hayalci hücreleri tanıyamaz ve onlara saldırı oluşturur ve hayalci hücreler bağışıklık sistemini alt eder. Hayalci hücreler savaşı kazanır ve tırtıl o savaş sonucunda sabırla, güvenle kelebeğe dönüşür. Bizler de bugün birer hayalci hücre olalım, bol bol okuyalım, bunları bol bol araştıralım, hayallerimizi ve umutlarımızı kaybetmeyelim. Unutmayın, her tırtıl kelebek olmaz. Roza ailesine beni konuk ettikleri için teşekkür ediyorum. Sağlıklı bir gün diliyorum.